Ben Abdullah Cengiz, İzmir Tutaklılar Dernek Başkanıyım. Öncelikle bu organizasyonu yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonda sizleri bir arada görmek bizi mutlu ediyor. İnşallah devamını getirirsiniz. Yine teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyorum.
Ben de Nebi Yay, Tutak Bayındır köyündenim. Tutak platformunu kuran Cengiz Başkanımız, Bülent kardeşimiz, diğer emektar herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya gelen değerli hemşehrilerimin hepsine de saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bu topluluk biz sabah 5'te yola çıktık. Tutaklı hemşehrilerimizin böyle bir organizasyonu var dediler. Koşa koşa geldik. Nerede birlik varsa orada bereket vardır. Nerede birlik varsa orada güç vardır. Nerede beraberlik varsa orada da samimiyet vardır. Değerli hemşehrilerimiz. Çoğu değerlerimizi kaybedildiği, çoğu kıymetlerimizi kaybettiğimiz bugünlerde, bu zamanlarda bir ve beraber olmanın her günkünden daha çok önemli olduğu arzusuyla özellikle İzmir'de 15 yıldır bir gece düzenleniyor.
Ali. Sen. Sağ ol baba. Gözlerinden öpüyorum. Allah razı olsun. Sağ ol. Sen neredesin? Tamam. Ha.
6 yıldır düzenlenen gecemiz dernek organizasyonu altında yapılıyor. Daha öncesi sadece gönül birliği yapmış insanların bir araya gelip değerli hemşerilerimizin yurdun her bir yerinden toplayarak İzmir'de birlikte olmak, beraber olmak, geçmişi yad etmek, geleceğe ilişkin düşünceleri paylaşmak ve gençlerle nesiller arasındaki gücü kuvvetlendirmek için bu tür toplantılar çok önemlidir.
Tamam. Görüşürüz. Tamam. Tamam.
Ve İstanbul'da değerli hemşerilerimizi, değerli köylülerimizi, akrabalarımızı hep görüyoruz. Düğünlerde olsun, vefatlarda olsun, bir ve beraberliklerinden gurur duyuyoruz, kıvanç duyuyoruz. Bu birlik ve beraberlikler bu şekilde toplantılarla daha da güçlenecektir Allah'ın izniyle. Bugün burada bir temel atıldı. Bugün burada bir başlangıçtır. Dernek, platform, kimsesizlerin kimsesi olmaktır değerli hemşehrilerim. Onun için eğer yoksul olan, fakir olan, düşkün olan, hasta olan birisine el atılırsa hem o hoşnut olur hem de inancımızın gereği de budur zaten. Bu anlamda bugün başlangıcımızı inşallah taçlandırarak yarınlara daha güçlü bir şekilde bir ve beraber olarak hepimiz el birliğiyle burada sadece İstanbul'daki tutaklılar değil, Türkiye'deki tutaklıların bir ve beraber olmasının bu adımıdır. İnanın bir ve beraber olmak o kadar önemli ki ya birlikten güç doğar, birlikten kuvvet doğar dedik. İnşallah tutak ayrıcalıktır. Tutaklı olmayan burada arada hemşerilerimiz vardı, onlar da yanlış anlamasın ama Gerçekten tutak dediği zaman her tutaklının mutlaka burnunun kemiği biraz sızlar. O burnumuzun kemiğinin hep sızlaması için bir olalım, iri olalım, diri olalım, hep beraber olalım diyorum. Ben de saygılarımı sunuyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygılar sunarım. Ben Necmettin Çiftçi, yazları Tutak'ta ikamet ediyorum. Kışları da İzmir'de. Bu platformu düzenleyen, buraya destek veren başkanlar, yöneticiler, hepsine teşekkür ederim. Hepsine saygılar sunarım. Tekrar sizin hepinize hoş geldin derim. Hayırlı günler, afiyet olsun.
Ben Kemal Aydın, Tutak Merkez doğumluyum. Maliyeden emekliyim. Bu platformu düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberliğimizin daim olmasını Yüce Mevla'dan diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Ben Ahmet Altaş, Tutak Doruk gibi, yani Hasuna köylüyüm. Ben de Sultanbeyli'de ikamet ediyorum. Bu platformu hazırlayan, emeği geçen herkesten ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, afiyet olsun.
Ben de ilk başta tanımadım ama sonradan tanıyorum.
Cümleten hepiniz hoş geldiniz. Ben eski emekli muhtarlardan Bayındır Köyü muhtarı emekli Vehbi Ay. Bu tertip düzenleyen kardeşlerime teşekkür ederim. Cümleten hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun. Sağlık, sıhhatli günler dilerim.
İsmim Ayhan Gökçe ve Tutak Merkez'denim. Hepiniz hoş geldiniz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbim bu platformu hazırlayanlardan Allah razı olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bizleri bu sabahın güzel saatinde bir araya toplayan Rabbimize sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Onun Resulü Kibriyası Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de selatu selam ediyoruz. İsmim Güngör Çelik. Acizane İstanbul'da din gönüllüsü olarak görev yapmaktayım. Topkapı Şehir Parkı'nda. Tutak eski ismi Musik, yeni ismi Ataköy olan köyde, güzel köyümüzde doğdum. Babam Necmettin Çelik. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim huzurunuzu bozmasın inşallah. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Geleceklerimize ise iyi akıbetler, güzellikler nasip eylesin. Sağ olun, var olun.
Değerli misafirler, hepiniz uzaktan yakından geldiniz. Bugün hep beraber birliğimizi, dirliğimizi Rabbim inşallah daim eylesin. Her zaman böyle inşallah toplantılar olmasını Rabbimden niyaz ediyorum ve sizlerden istirham ediyorum inşallah. Böyle inşallah en azından her ay değil de senede bir defa veya senede iki defa, üç defa böyle buluşmak dileğiyle inşallah. İsmim Necip Ay, 1980 Tutak Bayındır Köyü'nden doğumluyum. Samandıra'da ikamet etmekteyim, Sultanbeyli'de. Din görevlisi olarak görev yapmaktayım. İnşallah Rabbim cümlemize hayırlı ömürler, uzun ömürler nasip eylesin. Hep beraber, ailemizle beraber. Rabbim inşallah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak tüm geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Hepinize saygılar, hürmetler sunuyorum. Allah'a emanet olun inşallah.